Çok sık karşılaştığımız şikayetler öksürük, nefes darlığı, göğüs ağrısı şikayetleri ve e, aslında tek bir hastalığın bulgusu olmaktan çok öte pek çok hastalıkla ilişkili olabilir. Örneğin basit bir üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı öksürük de olabilir, uç noktada bir akciğer kanserinin semptomatolojisi de olabilir. Eğer uzun süre devam ediyor ise öksürük, e, mutlaka bir uzman hekim tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Eğer kısa süreli üst solunum yolu enfeksiyonuna ya da akciğer enfeksiyonuna bağlı bir öksürükse şayet bu, tedavi sonrası zaten ortadan kalkacaktır. Ancak üç aydan daha uzun süre sebat eden öksürük mutlaka ileri tetkik gerektirir. Astım, K O A H, bronşit ya da kanser hastalığında bulgusu olabilir. Eğer göğüs ağrısı sıkıştırıcı tarzda, baskı tarzında ve beraberinde ölüm korkusuyla seyrediyorsa bunu dikkate almak gerekmektedir. Ancak hani batıcı göğüs ağrıları çoğu zaman kas, iskelet sistemi ilgilendiren ve masum durumlardır. Yine aynı şekilde göğüs ağrısı nitelik olarak baskı, sıkıştırma tarzında ise çeneye, kola, sırta yayılıyorsa mutlaka kardiyak açıdan değerlendirilmesi gerekir. Benzer şekilde bazen yemek borusu şikayetleri, mide şikayetleri de göğüs ağrısı gibi hissedilebilmektedir. Bu durumda göğüs ağrısının şiddeti, süresi ve niteliği bizim açımızdan önemlidir. Eğer kısa süreli batma tarzında ağrılarsa dediğim üzere çoğunlukla altta ciddi bir problem yoktur. Ama tabii ki göğüs ağrısı dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Ee, yine nefes darlığı çok sık karşılaştığımız bir sorun. E, altta hiçbir sebebin olmadığı, psikolojik kökenli nefes darlıkları da olabildiği gibi akciğer e, sistemini ya da kardiyovasküler sistemi ilgilendiren hastalıklarda da nefes darlığı sık gördüğümüz bir bulgudur. Bunun dışında vücutta sıvı birikimine yol açabilecek diğer sistemik bozukluklar, hipertansiyon, böbrek yetersizliği gibi hastalıklar da nefes darlığı şikayetiyle kendini e, belli edebilir. Eğer bu şikayetlerden bir ya da birden fazlası uzun süredir devam ediyorsa, tekrarlıyor e, ve şiddetliyse mutlaka bir uzman hekim tarafından değerlendirilmesinde fayda var.